Aşağıdaki tabloda sucul bir besin zincirini oluşturan X, Y, Z, T canlı türlerinin dokularında biyolojik birikim miktarları verilmiş diyor. Canlı türlerin diyor besin piramidindeki trofik düzeyleri diyor hangisi gibi olmalı? Yani bunları sıralayın diyor. Arkadaşlar bir hatırlayalım. Bakın üreticiden tüketiciye doğru gittikçe bir kere birey sayısı ne yapıyordu? Azalıyordu değil mi? Birey sayısı azalır. Başka aktarılan enerji azalıyordu. Ama ne demiştik hatırlayın. Aktarılan enerjinin arkadaşlar oranı değişmez. Oranı %10'du değil mi? %10'du ve ne yapmıyordu? Değişmez diyorduk. Enerji kaybı artmış oluyor tabii. Başka biyokütle azalıyordu arkadaşlar. Biyokütle azalır. Biyokütle neydi? Her basamağın toplam canlı ağırlığı. Vücut büyüklüğü genellikle artıyordu. Vücut büyüklüğü genellikle artar diyoruz. Genellikle artar. Bir de arkadaşlar işte dokulara birikme özelliği olan maddelerin birikimi artıyordu. Birikimi artar yani biyolojik birikim artar diyorduk. Biyolojik birikim artar. Nereden nereye doğru? Üreticiden tüketiciye doğru. Burada da arkadaşlar sayıları vermiş zaten. 0,05 ppm falan filan bulma miktarlarını vermiş. Ne yapacaksınız? Bunu azdan çoğa doğru sıralayacaksınız. Yani üretici en az olacak alttakinde. X demiyor. Zaten bakın aynı sıraya göre gidiyor. Dikkat ederseniz X, Y, Z, T diye gitmesi lazım. X, Y, Z, T yani cevabımız Adana olacak.